Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, kurbanlıklarını satamayan yetiştiricilerin mağdur edilmeyeceğini ve Et ve Süt Kurumu'nun elde kalan hayvanları alacağını belirtti. Tarım ve Orman Bakanı Pakdemirli açıklamasında, bu sene 1,2 milyon büyükbaş, 3,6 milyon küçükbaş kurbanlığımız var. Bu yılda kurbanlıklarını satamayan yetiştiricilerimizi mağdur etmeyeceğiz. Pazarda satılamayan hayvanların tamamını talep etmeleri halinde Et ve Süt Kurumumuz eliyle biz alacağız. Canlı ağırlık tartımlarında %8 tokluk firesi düşürülmesi sonucu 400 kilogram ve üzeri olan besi kondisyonu yüksek, erkek kasaplık sığırların canlı alım birim fiyatı 19 lira olarak, canlı ağırlık tartımlarında %8 tokluk firesi düşürülmesi sonucu 320 ila 399 kilogram arası olan besi kondisyonu yüksek, erkek kasaplık sığırların canlı alım birim fiyatı 18 lira olarak, ikinci ve üçüncü kalite dişi kesimlik sığırlarsa canlı olarak alınmayıp kurumumuz mevcut cari alım kriterleri ve fiyatlarıyla satın alınacaktır dedi. Küçükbaş hayvanlarda tokluk firesi düşürülmeksizin tokluların canlı kilogramını 17 liradan alınacağını belirten Bakan Pakdemirli, koyunlar 15 lira, keçilerse 13 lira canlı kilogram fiyat üzerinden satın alınacaktır dedi. Alım fiyatları ve diğer detayların bugün Et ve Süt Kurumu tarafından duyurulacağını belirten Pakdemirli, kesime getirilecek elde kalan kurban hayvanların Tarım İl Müdürlüklerince hayvan pazarlarında görevlendirilen veteriner hekimler tarafından verilen sevk belgelerini ibraz etmeleri gerektiğini kaydetti.